Arkadaşlar merhaba. Dosya butonunun içerisinde kalmıştık. En son yeni sekmesinden bir tane boş sunu eklemiştik. Burada başka nelerimiz var? Temalarımız var. İstediğimiz temayı buradan seçebiliriz. Aynı zamanda temayı buradan tasarım bölümünden de istediğimiz temayı seçebiliriz. Sonrasında başka nelerimiz var? Yine yeni sekmemiz içerisinde örnek şablonlar var. Buradan istersem test gösterisi. Bunlar bir tanesini göstereyim. Diğerleri de aynı şekilde bakarak bulabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bilgi yarışmasını göstereyim örneğin. Size hazır halde geliyor. Nasıl kullanacağınızı anlatan, soru ve yanıtları nasıl ayarlayacağınızı anlatan şeyler geliyor bu şekilde. Siz bunları artırıp azaltma hakkına sahipsiniz. İçeriğini değiştirme hakkına sahipsiniz. Tekrar geliyorum buraya. Yeni butonuna tıklıyorum. Buradan örnek şablonların içerisinde farklı olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Örneğin PowerPoint tanıtımı değil, fotoğraf albümü var. Ya da kentsel fotoğraf albümü. İkisi de aynı amaçlı kullanılıyor zaten. Oluştur dedim. Bakın arkadaşlar, buradan resmimi sildiğim zaman sana diyor ki resim eklemek için simgeye tıkla. Artık sen kendi albümünü oluşturuyorsun diyor. Buradan şöyle güzel bir resim ekleyelim ama mesela bu. Gördüğünüz gibi ters oldu. Ters olursa düzleriz. Ne yaptım? Yeşili tuttum. Bastırarak çevirdim. Evet, klasik fotoğraf albümünün ismini değiştirebilirim. Tarihi değiştirebilirim. Buradaki açıklama bölümlerini kendim istediğim gibi ayarlayabilirim. Klasik fotoğraf albümünde dikkatinizi çekerse siyah beyaz resimler. Benim resmim niye renkli gibi düşünürsem buradan resmimi ben de siyah beyaza çevirebilirim arkadaşlar. Bu slaytımda sizlere fotoğraf albümü oluşturmayı gösterdim. Bir sonraki slaytta kaldığımız yerden dosya sekmesinin içerisini tanımaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.